Avusturya Haber'e hoş geldiniz. İçeriklerimiz ilginizi çekiyorsa abone olabilir ve kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com. Bugün Avusturya gündeminden öne çıkan bazı başlıkları sizler için derledik ve bu haber kaynaklarını e, biraz daha yakından inceleyeceğiz. Gündemimizde bir yandan şey, e, uluslararası hukuk ve güvenlik meseleleri var. Mesela Hollanda'dan iadesi beklenen bir şüpheli konusu. Diğer yandan da e, gündelik hayatımızı doğrudan etkileyen gelişmeler söz konusu. Avusturya İş Kurumu'nun yani A M S'nin dijital dönüşümü var, işsizlik maaşı alanları ilgilendiren yeni kurallar var, ülkenin uzun vadeli nüfus projeksiyonları ne düşündürüyor ona bakacağız. Sonra ikinci el araç alımında yaşanan ve e, tüketiciyi zor durumda bırakan olaylar var ve belki de en can sıkıcı konulardan biri kamu hastanelerindeki ameliyat bekleme süreleri. İşte bu günlük değerlendirmemizde bu farklı haber kaynaklarının bize ne anlattığını, satır aralarında nelerin gizli olduğunu birlikte anlamaya çalışacağız.
Evet, gerçekten de birbirinden e, farklı ama her biri Avusturya'nın bugünü ve yarını hakkında ipuçları veren konular var önümüzde. İsterseniz uluslararası boyutu olan ilk haber kaynağımızla başlayalım hemen. Hamas'a destek verdiği iddiasıyla suçlanan ve Hollanda'dan Avusturya'ya iadesi gündemde olan kişiyle ilgili gelişmeler.
Evet, bu haber kaynağı otuz üç yaşında bir şüphelinin durumunu aktarıyor. Linz'de bir evi olduğu belirtiliyor bu kişinin. Suçlama da ciddi. Hamas'a maddi destek sağlamak. Üstelik hem A B D hem de Birleşik Krallık tarafından yaptırım listesine alınmış.
Kesinlikle öyle. Haber kaynağındaki detaylara bakınca durumun biraz daha katmanlı olduğunu görüyoruz aslında. Şüpheli kendisini bir e, gazeteci olarak tanıtıyor ve Gaza Now ya da Gaza Al An adında bir internet sitesi işlettiğini söylüyor. Avukatı da bu yönde bir savunma yapıyor zaten. Hamas'la temaslarının tamamen gazetecilik faaliyetleri çerçevesinde olduğunu iddia ediyor.
Hı hı.
Ama tabii hukuki süreç işlemiş. Mart iki bin yirmi dörtte Linz'deki evinde bir arama yapılmış. Eylül iki bin yirmi beşte de Amsterdam Havalimanı'nda gözaltına alınmış. O tarihten beri de iade sürecini bekliyormuş.
Savunma ilginç bir talepte bulunmuş ama şüphelinin savaş ve zulüm kaynaklı travmaları olduğu gerekçesiyle Hollanda'da psikiyatrik tedavi görmesi yönünde. Fakat haber kaynağına göre bu talep e, iade sürecini durdurmaya yetmemiş. Bu da herhalde yetkililerin konuya yaklaşımındaki ciddiyeti gösteriyor.
Öyle görünüyor, evet. Ancak burada biraz kafa karıştıran ve belki de sürecin seyrini etkileyebilecek bir detay daha var.
Şimdi savcılık şüphelinin Gazze şeridi kökenli ve vatansız olduğunu belirtiyor.
Evet.
Fakat aynı zamanda hem İngiliz hem de Amerikan yaptırım listelerinde bu kişiye ait olduğu iddia edilen bir Avusturya pasaport numarası geçiyor.
Aa, ilginç. Bu nasıl olabilir?
İşte bu durum kimlik tespiti konusunda ciddi bir soru işareti yaratıyor ve Avusturya makamlarının bu çelişkiyi netleştirmesi gerekecek gibi duruyor. Yani bu tür uluslararası davalarda kimlik, vatandaşlık statüsü gibi detaylar gerçekten kilit rol oynayabiliyor.
Gerçekten de karmaşık bir durum. Uluslararası hukuk, terörle mücadele ve tabii bireysel haklar arasındaki o hassas dengeyi bir kez daha görüyoruz. Şimdi isterseniz bu uluslararası meseleden Avusturya içindeki önemli bir idari ve sosyal değişikliğe geçelim. Çalışma hayatını ve sosyal hizmetleri doğrudan etkileyecek bir konu bu. Avusturya İş Kurumu yani A M S'in dijitalleşme adımları ve işsizlik ödeneği alanlar için getirilen yeni Geringfügig çalışma kuralları.
Evet, bu haber kaynağı A M S'nin dijital altyapısında önemli bir yeniliğe işaret ediyor. Mevcut E A M S hesabı platformu var ya, işte o on yedi Kasım iki bin yirmi beşten itibaren MeinSMAS adında yepyeni bir platforma dönüşüyor.
Evet, biliyorum.
Bu da yaklaşık e, altı yüz otuz bin kullanıcıyı etkileyecek büyük bir değişim demek. A M S Yönetim Kurulu Başkanı Johannes Kopf'un ifadelerine göre amaçları daha modern, daha kullanıcı odaklı bir hizmet sunmak, yani dijital self-servis imkanlarını arttırmak ve bürokrasiyi azaltmak, devlet hizmetlerini vatandaşın internet kullanım alışkanlıklarına yaklaştırmak gibi bir hedef var.
Peki geçiş süreci nasıl işleyecek? Kullanıcıların endişelenmesini gerektirecek bir durum var mı? Yani veriler kaybolacak mı mesela? Haber kaynağı ne diyor bu konuda?
Haber kaynağına göre geçişin mümkün olduğunca sorunsuz olması hedefleniyormuş. on yedi Kasım'dan itibaren üç haftalık bir geçiş süresi olacak. Bu sürede eski E M S'e giriş yapılabilecek ama sistem kullanıcıları zaten yeni MeinSMAS platformuna yönlendirecekmiş. sekiz Aralık iki bin yirmi beşten sonra ise eski sistem tamamen kapanacak.
Tamam.
En önemlisi de şu, mevcut verilerin eksiksiz olarak yeni platforma aktarılacağı ve kullanıcıların yeniden kayıt olmasına gerek kalmayacağı belirtiliyor. Bu kullanıcılar için büyük bir kolaylık tabii.
Bu iyi haber. Yeni kayıt olacaklar için de seçenekler sunuluyor anladığım kadarıyla. I D Austria en güvenlisi diyorlar. E-posta ve parola seçeneği de var ama orada kimlik doğrulama için postayla bir R S A mektubu, yani özel bir resmi tebligat mektubu gönderilmesi gerekiyormuş. Süreç biraz uzayabiliyor o yüzden.
Evet, o biraz daha meşakkatli olabilir.
Eski Finans Online veya kullanıcı adı şifre yöntemleri ise artık geçerli olmayacakmış.
Mein I M S'in de tüm cihazlardan erişilebilir olması ve iş arama kaydı, işsizlik ödeneği başvurusu gibi temel hizmetleri tek bir yerden sunulması hedefleniyor. Kulağa hoş geliyor.
Kesinlikle önemli bir dijitalleşme hamlesi bu. Özellikle düşününce iki bin yirmi dört yılında altı yüz yirmi dokuz binden fazla kişi E I M S'i aktif olarak kullanmış ve tam otuz beş buçuk milyon işlem yapmış. Yani platformun modernleşmesi kaçınılmazdı aslında. Ancak E I M S ile ilgili tek önemli değişiklik bu dijitalleşme değil. Haber kaynağı başka bir noktaya daha dikkat çekiyor. bir Ocak iki bin yirmi altıdan itibaren yürürlüğe girecek ve işsizlik maaşı veya yardımı alanların ek gelir elde etme imkanlarını, e, kısıtlayan yeni düzenlemeler de var. Özellikle geringfügig çalışma konusunda.
Evet, bu geringfügig çalışma meselesi, yani sigorta prim sınırının altında kalan o ek işler konusu, işsizlik ödeneği alan birçok kişiyi yakından ilgilendiriyor. Tam olarak ne değişiyor? Daha mı zor olacak ek iş yapmak?
Haber kaynağına göre evet, biraz daha zorlaşıyor. Yeni düzenlemeyle işsizlik ödeneği alırken geringfügig çalışmak artık kural olmaktan çıkıp bir istisna haline geliyor. Yani sadece belirli koşulları sağlayanlar bu haktan yararlanabilecek.
Ne gibi koşullar mesela?
Şöyle ki, işsiz kalmadan önce en az yirmi altı hafta boyunca tam zamanlı işinin yanında zaten geringfügig iş yapanlar devam edebilecek. Bu bir istisna. Uzun süreli işsizlere bir defaya mahsus yirmi altı haftalık bir hak tanınıyor. elli yaş üzeri uzun süreli işsizler veya yüzde elli ve üzeri engelliliği bulunanlar içinse bu süre sınırsız olabiliyor. Hastalık veya rehabilitasyon gibi nedenlerle en az elli iki hafta ödeme alanlara da yine bir defaya mahsus yirmi altı haftalık bir imkan sunuluyor.
Anladım.
Mevcut durumda bu şekilde çalışanlar içinse bir geçiş süreci öngörülmüş. Ama genel olarak bakıldığında bu işsizlik döneminde ek gelir elde etme esnekliğini belirgin şekilde azaltan bir adım. Muhtemelen politikanın amacı kişileri tam zamanlı işlere daha hızlı yönlendirmek.
Anlıyorum. Bu hem dijitalleşme adımı hem de sosyal yardım politikalarındaki bu değişim, devletin vatandaşla ilişkisini ve iş gücü piyasasına müdahalesini yeniden şekillendiriyor gibi görünüyor. Bu noktada isterseniz biraz daha uzun vadeli bir perspektife geçelim. Avusturya'nın demografik geleceği ne durumda? Statistik Avusturya'nın yeni nüfus projeksiyonları ne anlatıyor bize?
Bu haber kaynağı da Avusturya'nın geleceğine dair önemli e, veriler sunuyor.
Tahminlere göre ülke nüfusu bir süre daha artmaya devam edecekmiş. Hatta iki bin kırk yılında dokuz virgül dört milyon kişiyle zirve noktasına ulaşması bekleniyor.
Yani artış devam ediyor bir süre daha.
Evet, ama o tarihten sonra özellikle iki bin seksene kadar olan dönemde yavaş da olsa bir düşüş eğilimi bekleniyor.
Peki bu düşüşün temel nedeni ne olarak gösteriliyor? Göç hala devam etmiyor mu Avusturya'ya?
Evet, göç faktörü hala pozitif bir etki yapıyor aslında. Ama projeksiyonlara göre bu etki doğum ve ölüm oranları arasındaki negatif dengeyi telafi etmeye yetmeyecek gibi görünüyor. Yani basitçe söylersek doğum sayısı ölüm sayısının altına düşüyor ve bu fark zamanla açılıyor.
Doğum oranları mı düşüyor yani?
Evet, haber kaynağı özellikle doğurganlık oranlarındaki düşüşün önceki tahminlerden bile daha belirgin olabileceğine dikkat çekiyor. Bununla birlikte tabii yaşam beklentisi artıyor, bu da nüfusun yaşlanmasını hızlandıran bir diğer faktör.
Bu durumun sosyoekonomik sonuçları ne olabilir peki? Çalışma çağındaki nüfus azalırken yaşlı nüfus artarsa bu ne anlama geliyor?
Bu aslında Avusturya gibi birçok gelişmiş ülkenin karşı karşıya olduğu temel bir meydan okuma. Çalışma çağındaki nüfusun azalması demek, potansiyel olarak iş gücü piyasasında daralma, ekonomik büyüme hızının yavaşlaması ve vergi gelirlerinin azalması demek. Diğer yandan yaşlı nüfusun artması da e, emeklilik ve özellikle sağlık sistemleri üzerindeki baskıyı arttıracaktır kaçınılmaz olarak.
Yani geleceğe yönelik planlamalar şart.
Kesinlikle. Bu projeksiyonlar gelecekteki sosyal ve ekonomik politikaların bu demografik değişimleri mutlaka göz önünde bulundurarak şekillendirilmesi gerektiğini gösteriyor. Tabii ki araştırmacılar bunun sadece bir projeksiyon olduğunu, farklı senaryoların mesela beklenmedik büyük göç dalgaları gibi bu tabloyu değiştirebileceğini de vurguluyorlar. Ama genel eğilim bu yönde.
Demografik değişimler, uzun vadeli planlamalar önemli tabii ama vatandaşların gündelik hayatta karşılaştığı somut sorunlar da var. Şimdi tüketicileri çok yakından ilgilendiren bir başka haber kaynağına geçelim. İkinci el araç alımında yaşanan bir mağduriyet hikayesi var sırada.
Evet, maalesef bu haber kaynağı Burgenland'da yaşayan Bettina C isimli bir kadının yaşadığı oldukça talihsiz bir durumu anlatıyor. üç yıllık birikimiyle Viyana'daki bir galeriden altı bin beş yüz euroya ikinci el bir Nissan Qashqai alıyor.
altı bin beş yüz euro, az para değil.
Hiç değil ve kısa bir süre sonra araçta ciddi sorunlar çıkmaya başlıyor. Ama işin en e, düşündürücü yanı şu, araca Pikel yani Avusturya'daki zorunlu araç muayene onayını veren yer, aracı satan galerinin kendisi.
Hmm, bu zaten başlı başına bir sorun.
Bir çıkar çatışması riski var burada. Peki kadın ne gibi sorunlar yaşamış araçla ilgili?
Başlangıçta garip sesler duyarak şüphelenmiş, zamanla sorunlar artınca aracı bağımsız bir tamirhaneye götürmüş ve ilk raporda aracın iyi durumda olmadığı belirtilmiş. Daha sonra bir otomobil kulübünden detaylı bir inceleme talep etmiş, işte asıl vahim tablo ortaya çıkmış.
Ne çıkmış raporda?
Kulübün raporuna göre araç, frenler, aks bağlantıları, direksiyon mili, krank mili gibi hayati parçalardaki ciddi arızalar ve yoğun yağ sızıntısı nedeniyle trafikte hem sürücü hem de diğerleri için büyük bir tehlike arz ediyor. Kullanılması kesinlikle yasaklanmış aracın.
İnanılır gibi değil. Rapordaki o ifade de çok çarpıcı. Bu aracın Mart ayında sorunsuz bir şekilde Pickel almış olması imkansız.
Evet, aynen öyle. Bu kadar kısa sürede bu kadar ciddi arızaların oluşması zaten pek mümkün görünmüyor. Uzmanlar da aynı görüşte. Bettina Gay'nin kendi ifadesiyle neredeyse bozulabilecek her şey bozulmuş.
Peki galeri ne diyor bu işe? Anlaşma yolu bulunamamış mı?
Galeriyle anlaşma ve arabuluculuk çabaları sonuçsuz kalmış maalesef. Haber kaynağı bu galeri hakkında internette çok sayıda benzer şikayet olduğuna, ancak firmanın konuyla ilgili yorum yapmaktan kaçındığına da dikkat çekiyor. Yani bu münferit bir olaydan ziyade belki de daha yaygın bir soruna işaret ediyor olabilir. Tüketicinin korunması ve denetim mekanizmalarının etkinliği konusunda ciddi soru işaretleri uyandırıyor.
Kesinlikle. Hatta haber kaynağı benzer bir olayın yakın zamanda Aşağı Avusturya'da da yaşandığını not düşmüş. Bu tür haberler gerçekten de ikinci el piyasasında alıcıların ne kadar dikkatli olması gerektiğini ve özellikle bağımsız ekspertizin ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyor. Tüketici hakları ve denetim mekanizmalarının güçlendirilmesi gerektiği çok açık. Şimdi de yine temel bir hak olan sağlık hizmetlerine erişimle ilgili oldukça endişe verici bir duruma odaklanan son haber kaynağımıza bakalım. Kamu hastanelerindeki ameliyat bekleme süreleri.
Evet, bu son haber kaynağımız Krankenversicherung A T platformunun yaptığı bir araştırmanın sonuçlarını paylaşıyor ve maalesef tablo pek iç açıcı değil. Araştırmaya göre Avusturya'daki kamu hastanelerinde belirli ameliyatlar için bekleme süreleri ortalama yarım yılı aşabiliyor. Artık istisnai bir durum değil bu, yapısal bir probleme dönüşmüş durumda.
Yarım yıl? Hangi alanlarda bu kadar uzun bekleme süreleri? Araştırma bu konuda detay veriyor mu?
Evet, veriyor. Özellikle diz ameliyatları ve K B B yani kulak burun boğaz operasyonlarında ortalama bekleme süresinin yedi aya kadar çıktığı belirtiliyor.
yedi ay.
Evet, kalça ameliyatları için bu süre ortalama yirmi yedi hafta, ürolojik operasyonlar için yaklaşık yirmi iki hafta. Göz ameliyatlarında süre biraz daha kısa olsa da yine haftalarca, aylarca bekleniyor.
İç hastalıkları ve jinekoloji gibi alanlarda da hastaların aylarca sıra beklemesi gerekebiliyor. Nispeten daha iyi durumda olanlar ise dört ayın altındaki bekleme süreleriyle omurga cerrahisi ve el operasyonları.
yedi ay, özellikle ağrısı olan veya yaşam kalitesi ciddi şekilde etkilenen hastalar için bu gerçekten kabul edilemez bir süre. Araştırmayı yürüten Sebastian Arthofer'ın sözleri durumu çok iyi özetliyor aslında. Bu artık istisnai bir durum değil, acı bir gerçek. Yardıma ihtiyacı olan bir kişi sonsuz sabır ve çelik gibi sinirler gerektiriyor.
Kesinlikle öyle. Analiz Eylül sonuyla Kasım başı arasındaki dönemde kamu hastanelerinden alınan beş yüz yirmi beş randevu geri bildirimine dayanıyor. Bu uzun bekleme sürelerinin önemli bir sonucu da şu: İmkanı olan hastalar doğal olarak özel sağlık sistemine yöneliyor.
Evet, bu da eşitsizliği arttırıyor.
Tam da öyle. Bu durum sağlık hizmetlerine erişimde ciddi bir eşitsizlik yaratıyor. Yani parası olanın daha hızlı tedavi alabildiği, olmayanınsa aylarca beklemek zorunda kaldığı bir iki katmanlı sistem algısını ne yazık ki güçlendiriyor.
Peki bu krizin arkasındaki nedenler neler olarak gösteriliyor haber kaynağında? Sadece pandemi sonrası birikmiş ameliyatlar mı sorun?
Pandemi döneminden ertelenen ameliyatların yarattığı yığılma tabii ki bir faktör ama tek başına açıklamaya yetmiyor. Haber kaynağı temel nedeni yapısal sorunlar olduğunu vurguluyor. Bunların başında da akut personel eksikliği geliyor. Yeterli doktor, hemşire ve diğer sağlık çalışanı olmadığı için bazı ameliyathanelerin kapasitesinin altında çalıştığı, hatta öğleden sonraları kapatıldığı belirtiliyor.
Personel yok yani.
Aynen öyle. Ayrıca daha önce konuştuğumuz demografik değişim, yani yaşlanan nüfusun artan sağlık hizmeti talebi de sistemi zorlayan bir diğer önemli etken olarak karşımıza çıkıyor.
Yani bir yanda kaynak personel eksikliği var, diğer yanda ise artan bir talep. Bu sürdürülebilir olmayan bir durum açıkçası.
Tam olarak öyle. Sebastian Arthofer'in uyarısı da bu yönde zaten. Sağlık sistemi bir dönüm noktasında, kararlı adımlar atılmazsa bugünün bekleme salonu yarının acil servisine dönüşecek. Bu sadece hastaları değil, tüm toplumu ilgilendiren ve acil çözüm bekleyen yapısal bir sorun. Dijitalleşme gibi teknolojik adımlar önemli tabii ama temel kaynak ve personel sorunları çözülmeden sağlık hizmetlerinde istenen iyileşmeyi sağlamak çok zor görünüyor.
Evet, bugün ele aldığımız haber kaynakları Avusturya'da birbiriyle bağlantılı ve bazen de çelişkili eğilimleri gözler önüne serdi gerçekten. Bir yanda A M S'nin dijitalleşmesi gibi kamu hizmetlerini modernize etme ve erişimi kolaylaştırma çabaları var. Teknolojiye yatırım var. Ama diğer yanda ise sağlık gibi hayati bir alanda personel eksikliği ve yapısal sorunlar nedeniyle hizmete erişimde yaşanan ciddi aksaklıklar ve işte bu bahsettiğimiz artan bekleme süreleri söz konusu.
Ayrıca uluslararası hukuki süreçlerin karmaşıklığı, demografik değişimlerin uzun vadeli etkileri ve tüketici haklarının korunmasındaki zorluklar gibi konular da gündemdeydi.
Gerçekten de bir yanda teknoloji ve verimlilik arayışı, diğer yanda ise temel hizmetlerdeki kaynak sıkıntısı ve işin insani boyutu öne çıkıyor. Mesela A M S'in dijitalleşmesi bürokrasiyi azaltmayı hedeflerken aynı zamanda dijital okuryazarlığı olmayanları dışlama riski taşıyor mu? Bu bir soru. Sağlık sistemindeki personel açığı nasıl kapatılacak? Yaşlanan nüfusun artan talebi nasıl karşılanacak? Ya da ikinci el araç piyasasındaki gibi tüketici mağduriyetlerini önlemek için denetimler yeterli mi yoksa daha yapısal çözümler mi gerekiyor? Bunlar hep önemli sorular.
Evet, üzerinde düşünülmesi gereken sorular.
Bu sorular bugünkü değerlendirmemizin ardından üzerinde düşünmeye değer noktalar olarak kalıyor.
Belki de asıl sormamız gereken temel soru şu. Kamu hizmetlerinde verimliliği artırma ve dijitalleşme çabaları, sağlık veya eğitim gibi temel alanlardaki köklü yapısal sorunları ve kaynak ihtiyaçlarını göz ardı etmemese neden olabilir mi? Yani bu dengeyi nasıl kuracağız ve önceliklerimizi neye göre belirleyeceğiz? Bu sanırım önümüzdeki dönemde Avusturya'nın yanıtlaması gereken önemli bir soru olarak karşımızda duruyor. Tüm haber detayları için avusturya haber nokta com adresini ziyaret edebilirsiniz. Keyifli günler dileriz.